Evet, şimdi bir başka sorumuza hemen bakıyoruz. Şimdi ne olmuş? Kütleleri M ve 2M olan cisimler şekildeki hızlarla O noktasında kenetleniyorlar. Demek ki bu esnek olmayan bir çarpışma. Önce hemen olayı kurguluyorum. Yani bu ikisi kenetlenip ne yapıyorlar? Beraber hareket ediyorlar ve ortak. Pekala. Şimdi diyor ki evet, bu olayda kaybolan enerji kaç MV'dir? Enerji kaybı. O zaman ilk baştaki enerjilerini ve sonraki enerjilerini bulabilmek için V ortağı da bulmam lazım. İlk baştaki enerjilerini yazıyorum. Birinci durumdaki enerjisi. Her birinin enerjisi mesela M kütlelerine baktığımızda 1 bölü 2 M V kare. Evet. Artı bunun da bir kinetik enerjisi var. 1 bölü 2 dikkat ederseniz 2M V kare. Yani kısacası birinci enerjimiz ne? V kare 2M. Yani şu 2, şu bir katı olarak 1 bölü 2 başta kalsın. 1 bölü 2 3M V kare. Yani kısacası 3 bölü 2 M V kare. Tamam, bu durdu. Bu birinci durumda. Şimdi ikinci durum için şunu temizleyeyim. Biraz detay yapalım. Şunu hemen temizlemek istiyorum. Çünkü niye? Burada ne var? Bir momentumun korunumu, bir çarpışma söz konusu. O zaman ortak hızı da ona göre belirtmem gerekiyor. Yani kısacası şunun momentumu için hatırlarsanız çarpışmalarda böyle kenetlenen için şunu eğer P dersem yani M çarpı V, şunu 2MV yani şöyle bir, pardon çok düzgün çizemedim. Heh, tamam. Yani şu da 2MV oldu. Dolayısıyla şuradaki büyüklük vektörel olarak hesaplandığı için dikkat ederseniz bunu hemen şuna benzetebilirim. Şu 2, şu 1. Dolayısıyla <clears throat> bileşkesi, şu iki tane kenarın bileşkesi şu yönde olacak. Hatta şunu çizmeye gerek yok. Hani hatırlatmak anlamında. O zaman bileşkesi ne olacak? Şu da aynı şekilde zaten. Şuradakini hemen şöyle yönlendiriyorum. Basitçe şöyle. Kaç? 2'nin karesi artı 1'in karesi yani hipotenüsten hemen Pisagor'dan daha doğrusu 2 artı 2'nin karesi 4, 1'in karesi 5. Dolayısıyla şurası ne oldu? Aslında kök 5, kök 5 ne oldu? MV oldu. Yani ortak. Şimdi bu ne? Momentum değerleri. Şimdi bu kök 5 MV şuradan çıkardığım bileşkeyi ortak hızı bulacağım. Artık ikisi de ne yaptı? Beraber hareket ettiği için eğer kök 5 MV bunun momentum cinsinden ortağı ise momentumum da neydi hatırlarsanız M çarpı V. Kütle yerine ne yazacağım? 3M.
Hız ne? V ortak hızı. Dolayısıyla V ortak hızı kullanacağım zaten. Bunu yalnız bırakınca bakın hemen m'leri götürdüm. Aslında ne çıktı dikkat ederseniz kök 5 bölü 3 çıktı. Kim? V ortak. İşte ben ikinci durumdaki şeyi de buldum. O zaman ne yapıyorum? İkinci durumdaki enerjiyi de buluyorum. Buna dikkat. Diyorum ki 1 bölü 2, evet, m yerine bu sefer 2 kütle beraber hareket ettiği için 3m yazıyorum. V ortak yerine de şunun karesini yazıyorum. Onda dikkat, kök 5 bölü 3'ün karesi, hatta V'yi de şöyle alayım. Şimdi baktığımda hemen şu kök 5 ile karesini aldığımda burada 5 kaldı. Şunun karesini aldığımda 9. Yani şöyle bir şey oluyor. 1 bölü 2 3m olduğu gibi devam ediyorum hata yapmamak için. Şuradan kök 5'i kaldırdı. Şurası 9 oldu. Ve şuradan da V karem çıktı. Şunu birazcık şöyle sadeleştirsem ilk gördüğüm hemen 3 ile 9'un gitti 3. Başka? Başka da çok sadeleştirecek bir şey yok gibi sanki. Ne oldu? Dikkat ederseniz 5 yukarıda kaldı. 5 aşağıda ne kaldı? 2 kere 3 6. 5 bölü 6 dikkat ederseniz m v kare. Bu ne? Benim ikinci durumdaki enerjim. Benden ne istiyordu? Ne istiyordu? Olayda kaybolan. O zaman ne yapacağım? Birinci durumdaki enerjiden ikinci durumdaki enerjiyi çıkartırsam kaybı bulacağım. Yani E kayıp diyeceğim. E kayıp eşittir E1 eksi E2 getirip yerine yazacağım. Dikkat ederseniz şu neydi? 3 bölü 2 M V kareydi. Eksi hemen burada ne var? 5 bölü 6 M V kare. Tamam. Bakın M ortak V kare ortak, biraz daha sadeleştirmek için 3 bölü 2 eksi 5 bölü 6, onu da parantez alayım. M V kare. Şimdi o zaman şu işlemi yapmam lazım. 3 bölü 2 eksi 5 bölü 6. Şunun paydasını 3 ile çarptığım zaman zaten 3 kere 3 9. Yani kısacası bir kez daha yazayım. 9 bölü 6 eksi 5 bölü 6 kim? M V kare. Şunu da parantez aldım. Fark etmez o ya da o. Ne oldu sonuçta? 9'dan 5 çıkaralım 4. 4 bölü 6. Yani 4 bölü 6 4 bölü 6 mv kare bizim kaybımız oldu. Hemen işlemlere bakıyorum. Sonuçta burada ne var? Buradaki E kaybımız, yani E kaybı enerjimizi soruyordu bize. 4 bölü 6 orada yok. 2 bölü 3 zaten bir sadeleştirdiğimde 2 bölü 3 mv kare kayıp olduğunu ne yapabiliyorum? Buradan bulabiliyorum. Evet, temizleyip yeni bir soruya geçeceğim. Evet, bir başka soru. Bu da güzel bir soru. Şimdi hemen kalemi seçiyorum. Seçtim kalemi. Şimdi hemen duruma bakıyorum. 2M kütleli, tamam. Şimdi diyor ki düşey kesit şekilde verilen sürtünmesiz ayın K ve L noktalarından bırakılan 2M ve M kütleli X ve Y cisimleri O'ya ilk gelişlerinde çarpışıyorlar. Demek ki burası kritik noktam bu. Çarpışıp yapışıyorlar. Sonra ne oluyor? Ortak kütle en fazla kaç H yükselir? Şimdi buradaki enerjiden, bakın enerjiden bunların her ikisinin de, yani enerjinin konumundan hızlarını bulacağım şu noktadaki, yani şu noktada örneğin ikisinin şöyle çarpıştığını varsayın şu noktada. Şunun hızını ve şunun hızını bulacağım. Ondan sonra ne yapıyorlar? Bir de yapışıyorlar. Yapışıyorlar, ortak hareket ediyorlar. Bu sefer ortak hızını bulacağım. Yani birinci için hemen bakarsam enerji konumundan MGH eşittir 1 bölü 2 mv kareydi. MGH eşittir 1 bölü 2 mv kareydi genel olarak. <clears throat> Serbest bırakılan bir cisim için. Şimdi şuraya bakınca 4 kütlesine de bakıyorum. Dikkat ederseniz 4H, tamam. Kütlesi 2M, tamam. Şuradan da dikkat ederseniz G değerine koydum. Her neyse 4 MGH'dan eşittir 1 bölü 2 mv kareden. Dikkat ederseniz hemen 2M'di, pardon, 2M'leri gönderdim. Aslında V kareye bakın 4 ile öbüründe de çünkü gene GH var. Aynı şekilde 4, yani V'yi ben 2V alabilirim. Yani şuraya geldiğinde benim MX'imin hızı 2V. Peki diğerine baktığımda MGH 1 bölü 2 mv kareden buradan da H kadar yükseklikten, yani MGH eşittir 1 bölü 2 mv kare deyip, yani şunları oranlayıp G'ler de zaten gider. Dolayısıyla buradaki bakın M'leri de gönderdiğimde aslında V'nin de karekökünü aldığımda bunun da hızının V kadar olduğunu görürüm. Kimin? Bunun. Yani bu 2V ile geliyor, bu 2V ile. Şimdi ne olacak? Burada momentumun korunumu ne yapıyor? Biri sağa doğru geliyor, biri sola doğru. Yani şöyle mi desem? Şunun momentumu var, evet bu tarafa doğru. Şunun momentumu var, bu tarafa doğru. O zaman momentumun konumundan ortak hızlarını bulacağım. Yani ne diyeceğim? O zaman Birinci durumdaki M1 V1 artı M2 V2'den eşittir. Yani yazayım daha doğrusu M1 V1 artı M2 V2 ikisinin momentumlarının toplamı eşittir. Çarpı birleşik hareket ettikleri için M1 artı M2 ne diyorum? V ortak. <clears throat> Şimdi buradan M1 için kütle neydi hatırlarsanız 2M. Burada zaten var. V1 için ne demiştik? 2V. R artı diyeceğim ama şimdi sayısal olarak yerine koyarken yönü bunun diğer tarafı olduğu için V kadar olduğu için şuraya hemen eksiği yapıştırıyorum. Niye? Ters yönlü. O zaman M2'nin kütlesi ne kadar? M. Hızı ne kadar? V. V ne oldu? Toplamları 2M artı M, yani 2M. Bir kez yazayım. Artı M, V ortak. Burada ne yaptım? Bakın 4 MV eksi 1 MV 3 MV oldu. Sağ tarafa baktım. 3M V ortak. Yani kısacası buradaki ortak hızı 3, hemen M'leri gönderdim. V'leri, 3'leri gönderdim. V ortak ne kadar? V kadar. Şimdi neyi bulacağım? <clears throat> Dikkat ederseniz bu ikisi beraber bu tarafa doğru V hızıyla hareket ediyor. Ortak hızları bu. O zaman ne diyeceğim ben? Bu ne kadar yükselir? Bu sefer bu V ortaktan yine enerji dönüşümünden yani 1 bölü 2 M yerine ne yazacağım? 3M, dikkat, şimdi hızını yazacağım. 3MV'nin karesi eşittir. MGH'tan M yerine 3M yine GH. Dolayısıyla biraz önce zaten hatırlarsınız hemen 3M'leri buradan gönderdim. 1 bölü 2 MV kare ile ancak H kadar çıkabiliyordu. Dolayısıyla bu V, yani şuradan 1V kadarlık şey yapıyordu. Bunları götürdüğümde zaten gene şuralara şuna eşit oldu. Yani ne olacak? 1H kadar çıkabilecek. V kareyle ancak 1H kadar çıkabilecek. Dolayısıyla getirip buradan şeyimi işaretliyorum. Burada konu ne? Aslında enerji dönüşümünden hızlarını buldum. Çarpıştırdık. Beraber hareket ettik. Momentumları yani momentumlarını hesaplayarak ortak hızı. Yani bunlar ortak hız da olmayabilirdi. Burada esnek çarpışma yapıp bir diğeri bir tarafa, bir diğeri bu tarafa gidip öyle bir işlem de yapabilirdik. Yani ne olurdu? Birazcık daha işlem kalabalığı olurdu. Peki, devam ediyorum.
Evet, bir soru daha hemen ekleyelim. Kalemi seçiyorum. Şimdi bakıyorum. 2M kütleli K cismi V hızıyla şekildeki durmakta olan, tamam. M kütleli L cismine esnek çarpıyor. Ha, duruyormuş demek. Güzel. Cisimlerin çarpışmadan sonraki hızları aşağıdakilerden hangisidir? Bir kere esnek çarpışmada hemen ilk şunu yazıyoruz genel olarak. M1 V1 yani birincinin momentumu artı M2 V2 eşittir M1 artı çarpışmadan sonra V1 üssü birinci kütlenin, diğeri de M2 V2 üssü de diğerinin. Şimdi burada bakın hızı V vermiş, üssü, yani şunu ilk baştaki momentumu sıfır olduğu için şunun yerine sıfır. Hemen şuna göre adapte ediyoruz. <clears throat> Bakıyorum birinci için ne yazıyorum? 2M evet çarpı V hızlı artı 0 şu güzel eşittir diyorum. Artık V1 üssü yerine bakın M cinsinden verdiği için şöyle de yazabilirim. K cismiydi ya, MK ya da M'miş. MK'ya da gerek yok, özür. Hemen şöyle. Çünkü o da M cinsinden verildiği için kalem aldım. M çarpı kimin hızı VK, yani artık birinci ikinci yerine VK yazabilirim. Doğrudur. <clears throat> Diğerini bilmediğim için diğerine de yazıyorum. Ne diyorum? Yine fakat şurada 2'yi unutmuyorum. 2M VK artı ne diyorum? İkincinin kütlesi M VL diyorum. Şurayı toparlıyorum. Ne kaldı? Dikkat ederseniz her birinde M olduğu için sağlı sollu, yani şöyle yazabiliyorum aslında. 2V evet eşittir 2VK 2VK evet artı VL. Yani benim dikkat ederseniz en sade hale getirebildiğim denklem şu. Şimdi ikinciye bakayım. <clears throat> İkinci neydi? Hatırlarsanız mutlaka bir de enerjinin korunumunu yazıyorduk. Onu da şuraya alıyorum. Vektörel büyüklükler, yani birincinin hızı artı çarpışmadan sonra birincinin hızının vektörel bileşeni, buna da hızın korunumu diyorduk. İkincinin yine hızı yönlerine dikkat ederek dikkat artı diyorum ikincinin çarpışmadan sonraki hızı. Şimdi şunun yerine ikinci denklemi yazıyorum. Birincinin hızı ne? V. İkinci, şimdi şeyden sonra birincinin çarpışmadan sonra hızına ne dedim? VK. İkincinin ilk hızı ne? Dikkat ederseniz 0. Ve şeyi bilmiyorum. Ne derler? İkincinin hızını yönünü bilmediğim için direkt VL yazıyorum. Artı VL. Şuradan da denkleme bakınca V'yi yalnız bırakıp gördüğüm gibi VK'yı öbür tarafa götürünce VL eksi VK oluyor. Bu da benim yapabildiğim ikinci denklem. Yani bu hale getirebiliyorum en sade.
Şimdi şu iki denklem, bir numaralı denklem, şu iki numaralı denklem desem. Getirip şunları hemen ilişkilendiriyorum. Bakın çünkü bu ikisinden çözüm yapacağım. 2V eşittir 2VK artı VL. Alt alta yazıyorum ki üste bakarken bir insanın dikkati dağılabiliyor. VL eksi VK. Şimdi bu iki denklemleri yok etme metoduyla toplayıp çıkartıp bir şeyler yapıp ne yapacağım? Aslında bir götürüp birini götürüp birini bulacağım. Ondan sonra da diğerine geçeceğim. Şimdi şurada en kolay gördüğüm ne bakın. Şurada VK bir tane eksi VK, iki tane VK'ları götürebilmem için her iki tarafı şunun 2 ile çarparsam ne oldu? Dikkat ederseniz hatta onu kırmızıyla yapayım daha iyi anlaşılsın. 2 ile çarptığımda şurası 2V oldu. Şurası 2VL oldu. Şurası da eksi 2VK oldu. Yani aslında hedefime ulaştım. Şimdi kalem o kırmızı dikkat çekici dursun. Maviyle devam ediyorum. Şu ikisini toplar isem şurası ne oldu? 4V. Şimdi şuraya bakıyorum. Bakın hedefime ulaştım. 2VK ile eksi 2VK birbirini götürdü. Kalana bakıyorum. 2VL artı VL yani 3VL. Ve ben burada neyi bulabiliyorum? Dikkat ederseniz VL'nin hızını buluyorum. Yani VL eşittir diyorum. 4 bölü 3V. Bunu buldum. Evet. Şimdi geldim ikinciye. Bakın hemen seçeneği atlamıyorum. Zaten şurada birinde gözüküyor ama buraya aynı olanlar olur. En kolay bulduğum denklemde şunu mesela bulduğum yerine koyuyorum. Mesela şu 3 numaraya bakın. Şöyle alıyorum. V eşittir VL eksi VK. Değil mi? Bakın VL'yi buldum. Şurası V'ymiş. Tamam. VL'yi buldum. Dikkat ederseniz 4 bölü 3V'ymiş. Güzel. Eksi VK. VK'yı yalnız bırakmak için bunu bu tarafa, bunu bu tarafa götürünce yani VK eşittir 4 bölü 3V eksi V'den yani oldu mu 1 bölü 3V. İşte <clears throat> yönlerini rahatlıkla buldum. İkisi de zaten dikkat ederseniz şunun momentum olsa belki öbür tarafa gidebilirdi. 4 bölü 3'e 1 bölü 3 buldum ve ne oluyor? 5 oluyor. Bunu da böyle işaretledim. Evet, yani bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. Soru sayısı sonsuz demiyorum ama çok fazla, yani istendiği kadar bir şey değiştirilip bir soru oluşturulabiliyor ama genel ilkeleri yani biraz orta dereceli zorluktaki <coughs> ortanın üzerindeki soruları göstermeye çalıştım. Umarım yararlı olmuştur. Beğenirseniz sevinirim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.